Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Almanca dersi 2. dönem 1. yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Yazılının PDF'i açıklama kısmında mevcuttur. Öncelikle her zaman olduğu gibi oradan yaparsanız, daha sonra da bizimle beraber yaparsanız konuyu daha iyi kavrarsınız. Başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Birinci sorumuz: Was trinkst du gern oder nicht gern? Antworten Sie. 1. Was trinkst du gern? Severek ne içiyorsun veya içmiyorsun? Cevaplayınız. Aşağıdaki soruları bunlara göre cevaplayacağız. Bakalım 1. Trinkst du gern Wasser? Severek su içiyor musun? Ja, ich trinke gern Wasser. Ja, ich trinke gern Wasser. Isst du gern Pizza? Pizzayı severek mi yiyorsun? Severek yiyor musun? Evet. Ja, ich esse gern Pizza. Oder veya nein, ich esse nicht gern Pizza. Severek yiyorum, severek yemiyorum. Ja ile olan evet, nein olarak hayır oluyor. Nicht kullanacağız. Nein kullandığımızda nicht kullanacağız. Üçüncü sorumuz: Isst du gern Fisch? Balık severek yiyor musun? Ja, ich esse gern Fisch. Nein, ich esse nicht gern Fisch. Severek balık yiyorum. Hayır, severek yemiyorum gibi. 4. Trinkst du gern Kaffee? Trinkst du gern Kaffee? Severek kahve içiyor musun? Kahve içiyor musun? Evet, ja. Ich trinke gern Kaffee. Oh, nein. Ich trinke nicht gern Kaffee. Schreib die Gemüsenamen im Plural. Sebze ve meyve isimlerini çoğul olarak yazınız. Die Banane, die Bananen, die Birne, die Birnen, die Zitrone, die Zitronen, der Apfel, der Äpfel. Banane muz, die Birne armut, die Zitrone limon, der Äpfel elma. İkinci sorumuz bitti. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Ergänze mit ein, eine, keine. Artikellerine dikkat ederek bir, hiçbirini ekleyiniz. Das ist Banane. Olumsuz bir kelime yok. Ya cümlenin devamı da yok. Bu bir muzdur. Artikeline die, die olduğuna göre ne olacak? Eine. Das ist eine Banane.
2. Das sind Tomaten. Das sind Karotten. Şimdi burada olumsuz kullanacağız. Das sind keine Tomaten. Die Tomaten. Die olduğu için yine keine. Die olanlarda olumluysa eine, olumsuzsa keine. Der ve das olsaydı artikeller aynı olacaktı. Aşağıdaki sorumuzda da göstereceğiz onu tekrar. Das sind keine Tomaten, das sind Karotten. Bunlar domates değil. Das sind Karotten, havuçtur. 3. Das ist Äpfel. Äpfel'ın artikeli der. Der olduğu zaman der ve das olduğunda aynı demiştik. Das ist ein Äpfel. Ein Äpfel. 4. Das ist kein, das ist Zitrone. Die Zitrone. Das ist keine Zitrone. Bu limon değildir. Limon değildir. Das ist Orange, bir orangedir. Orange. Das ist eine Orange. Artikeli die olduğu için aynı. Bu artikellerini ezberlediğimiz için bileceğiz. Ezberlemek zorundayız artikellerini. Öğrenmek zorundayız. Kelimeleri öğrenirken artikelleriyle öğrenmek zorundayız. Dördüncü alıştırmamıza geldik. Bilde Sätze und achte Verbkonjugation. Cümleler oluşturun ve fiil çekimlerine dikkat ediniz. Cümleler oluşturun ve fiil çekimlerine dikkat ediniz. Evet, birinci sorumuza başlıyoruz. Öznemiz Deine Freundin macht einen Obstsalat. Deine Freundin, önce öznemizi sonra fiilimizi buluyoruz. Diğer ögeleri. Senin arkadaşın meyve salatası yapıyor. 2. Meine Mutter kauft Tomaten und Gurken. Benim annem domates ve salatalık satın alıyor. 3. Soru cümlesi oluşturacağız. Soru cümlesinde fiili başa alacağız. Burada fiilimiz sein. Sein'i çekimlenmiş hali çoğul olduğu için de sind kullanıyoruz. Sind die Orangen und die Birnen frisch? Sind die Orangen und die Birnen, die Orangen und die Birnen frisch? Evet. Orangen und Birnen taze mi? Portakal ve armut taze midir? 4. Die Frau kauft gern ein. Bayan severek alışveriş yapıyor.
Bu cümleleri oluştururken fiilinizi bulun, öznenizi bulun, özneyi yazıyoruz. Sonra fiil, diğer ögeler. Özne, fiil, diğer ögeler. Basit bir cümlede özne, fiil, diğer ögeler arkadaşlar. Beşinci sorumuza geldik. Ergänze die Sätze mit den trennbaren Verben. Ergänze Sätze mit den trennbaren Verben, cümleleri ayrılabilir fiillerle tamamlayınız. Die Frau gern ein. Einkaufen kullanılacak. Die Frau kauft gern ein. Önce kaufen çekimleniyor. Baştaki ek cümlenin sonuna gidiyor demiştik daha önceki derslerimizde de. Şimdi buraya kauft yazıyoruz. Die Frau kauft gern ein. Der Unterricht am Montag an. Pazartesi başlıyor. Ders pazartesi başlıyor. Anfangen başlamak. Anfangen başlamak. Der Unterricht fängt am Montag an. Çekimleyerek yapıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. 3. Meine Mutter und ich Helga zum Abendessen ein. Akşam yemeğine davet ediyoruz. Annem ve ben Helga'yı akşam yemeğine davet ediyoruz olacak. Evet, meine Mutter und ich laden Helga zum Abendessen ein. Akşam yemeğine davet ediyoruz Helga'yı. Laden öznemiz çoğulu olduğu için einladen çekimlerken de çoğulu yaptık. Ona dikkat edelim. Öznemizin çoğul mu tekil mi olduğuna dikkat edersek, fiillerin çekimlerini de öğrenirsek yanlış yapmayız arkadaşlar. 4. Wir bereiten, pardon, wir das Abendessen vor. Akşam yemeği hazırlıyoruz. Wir bereiten das Abendessen vor. Bereiten hazırlamak. Vorbereiten hazırlamak. Altıncı soruya geldik arkadaşlar. Schreiben die Präpositionen am, im, um. İlgeçleri, edatlarıyla cümleleri yazınız. 1. Wir haben August Sommerferien. Tatilimiz, yaz tatilimiz Ağustos'tadır diyeceğiz. Burada im prepozisyonu kullanıyoruz. In artı dem, im olarak kısaltılabiliyor Almanca'da. Wir haben im August Sommerferien. Aylarda im prepozisyonunu kullanıyoruz. 2. Der Film beginnt 9 Uhr. Film 9'da başlıyor diyeceğiz. Saatlerde um prepozisyonunu kullanıyorduk. Der Film beginnt um 9 Uhr. Um 9 Uhr. 3. Ich habe 23 April Geburtstag. Doğum günüm 23 Nisan'da doğum günüm var. Doğum günüm 23 Nisan'dır derken an dem prepozisyonu ya da kısaltılmış şekli am diye kullanıyoruz. Ich habe am 23 April Geburtstag.
4. Meine Examen sind März. Sınavım Mart ayında, Mart'ta. Im Preposisyonunu kullanıyoruz. Yine yukarıda olduğu gibi. Yanda da gösterdik kısaltılmış şekli diye. In dem, im. Meine Examen sind im März. Yedinci sorumuza geldik. Was ist verboten? Was ist verboten? Ne yasaktır? 1. Angeln verboten. Balık tutmak yasaktır. 2. Auto waschen verboten. Araba yıkamak yasaktır. 3. Grillen verboten. Izgara yapmak yasaktır. Essen verboten. Yemek yemek yasaktır. 8. soruya geldik arkadaşlar. 8. Antworten Sie die Fragen. Soruları cevaplayınız. 1. Wie viele Jahreszeiten hat ein Jahr? Bir yılda kaç mevsim vardır? Ein Jahr hat vier Jahreszeiten. Bir yılda 4 mevsim vardır. 2. Wie viele Monate hat ein Jahr? Bir yılda kaç ay vardır? Ein Jahr hat 12 Monaten. Bir yılda 12 ay vardır. 9. Schreiben Sie die Monate richtig. Ayları doğru olarak yazınız. Hangi mevsimde hangi aylar yaşıyoruz? Onları kutucuklara yazacaksınız arkadaşlar. Evet, der Sommer yaz, der Herbst sonbahar, der Winter kış, der Frühling ilkbahar. Yazın hangi aylar var? Juni, Juli, Juni, August. Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbaharda der Herbst, September, Oktober, November, Eylül, Ekim, Kasım. Der Winter, kışın Dezember, Januar, Februar, Aralık, Ocak, Şubat. Der Frühling ilkbahar, März, April, Mai, Mart, Nisan, Mayıs. Başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.